Sakin, sakin ol, sakin ol. Benim yeni ada açıldı burada.
<laughs> Benim de en açıldı. Ben yüzerek gitsem daha hızlı gidiyorum. Ben gidiyorum hadi.
Abi bu magmanın F'sini düzeltsinler ya. Bu öyle P olmaz.
Yerde sürünüyor değil mi?
<laughs> Aynen. Ice'ın F'si nasıldı?
Ice'ınki hatırlamıyorum ki. Ice'la magma kullanmayalı bayağı oldu.
Ice'ta V yoktu galiba. Ay pardon, ne V'si? F yoktu. Ice'ta F yok.
Bilmiyorum ki.
Dark'ta da mı yok? Dark'ta da yok.
Dark'ta vardı galiba.
Ya bilmiyorum kanka.
Havada uçuyordun siyah bir şey olup. Ama en iyisi Light.
Evet, light lazım ya.
Siyah 1 ile S2'nin en iyi meyvesi Light. Yo. Siyah 1'in Light, S2'nin bu da.
Yok. C1'in de.
Evet.
Bu da.
S1'de bu da kim kaybetti? Bu sınav.
<laughs> Tamam kanka, sakin ol.
Hayır, S1'de bu arada Logia daha önemli. Logia.
Yok kanka ya. Bu da her türlü zaten hata vurdurtmuyor ya kendine.
Ya bu da nasıl vurdurtmuyor hasar?
Vurdurtmuyor kanka. Büyük ya.
Nasıl vurdurtmuyor?
Vuramıyor.
Vuruyor tabii oğlum. İki vuruşla indiriyor.
Uygulamalı olarak sana göstereceğim.
Kardeşim bak benim Blox Fruit bilgilerimi kapıştırma. Senin başlayış tarihin 2024, benimki 2021 yani. Gördün az önce zaten.
Tamam ya, bir şey demedik. Sakin ol.
Oğlum ayık ol ha.
Sen de derinsin.
Yani burada Blox Fruit bilgimi konuşturtmayayım. İkili kılıç alıyorum.
İkili kılıç alıyorsun.
Aynen öyle, dual katana. 12.000 param tam yetiyormuş.
<laughs> Manyak ya. Deli gibi para harcıyor ya. Herife bak.
Oğlum Zoran en çok neye para harcar biliyor musun? Bir içkilere, iki kılıca.
Sen biliyorsun ha baya.
Yani tabii ki ben zor hayranıyım.
Buradan sonra Snow geliyordu değil mi? Bu kar adası geliyordu.
O kadar bilgim yok.
Yanlış hatırlamıyorsam öyle olması lazım. Ya da çöle mi geçiyorduk? Yok. Kardan sonra çöl. Ya bu adayı da hiç sevmiyorum. Ama neyse, burada şey alacağım. Bu ne yapıyor? Bu kim?
Lan çekil lan. Yapma oğlum. Ya bak yaptığın harbi adamlık değil he.
Vallahi sen olduğunu bilmiyordum. Sen ne zaman geldin oğlum?
Vallahi adamlığa sığdırım. Bak ben gidiyorum kardeşim. Ben sunucuda yaşıyorum. Öyle kasacağım yani.
Tamam tamam. Tamam tamam birader, tamam. Ya, yarıya bölelim işte. İkiye bölelim işte. Bir yerde sen... Aa dur.
Ne ikiye bölelim lan? Dördünü de aldın.
Tamam, yanlışlıkla oldu. Allah Allah.
Yanlışını.
Niye bu kadar sinirleniyorsun ya?
Öyle yanlış sikerler yani.
<laughs> Tamam, sakin ol. Kaç vuruyorsun şu an?
Bilmiyorum ki 22-26 falan.
Hah, ezik. 37 vuruyor abi.
Oğlum Master'dan Master'a değişiyor. Ben yeni kılıç aldım.
Tamam, sanki ben çok alasım geldi şu an. Alayım mı bunları?
Şımarma.
Tamam.
Şu Bucky'yi kessek mi?
Nasıl bir geldi?
Bir tane daha var orada, bir tane daha var. Gel şu Bucky Elf.
Ha, bunu kesemez.
Keseriz keseriz gel. Allah ne oldu?
Gel lan.
Üstünden zıpladım da.
Salladım aşağı, gördün mü?
Abi çok vuruyormuş.
Oğlum bu ne? Öldüm ben.
<laughs> Eskiden bu kadar güçlü değildi.
Eskiden bunun yerine bir tane koca karı vardı.
Koca karı mı vardı?
Evet.
Allah belanı. Kanka çok pis skill atıyor bu ya.
Gel ben bunun eline vereceğim, gel.
Geliyorum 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 geliyorum.
Erkek dediğin Rambo onno no vurdunu. Bir koyuyor, yok böyle bir şey yani. Aklın hayalin durur.
Ha duvara soktum. Allah sok. O da bana soktu.
O zaten alışık da sokmaya.
<laughs> Sen nereden biliyorsun böyle bilgileri?
<laughs> Ya bak. Oğlum iki vuruş atıyor, yatırıyor bizi aşağıya. Eskiden bunun yerine farklı boss vardı, hatırlamıyor musun?
Hatırlıyorum canım.
Bir tane karı vardı.
Kara olduğunu bilmiyordum ama o kara detaylı hatırlamıyorum.
<laughs> Ben o kadar detaylı hatırlıyorum.
<laughs>
<gasps> Oğlum biz bunu öldüremeyiz.
Abi bu bir tek... Dur dur ölecek ölecek, az kaldı canı.
İnşallah. Bir de yüz kendinin süresi var mı? Yoksa istediğin kadar basabiliyor musun?
Neyi ya?
Süresi vardır ya. O kendiyle açıyorsun ya.
Evet evet, 2 saatte bir işte normal spin var ya parayla açtığımız. Onun yerine geçiyor.
Ha, normal spin de gidiyor.
Aynen. Ne güzel oğlum.
Buggy mi oğlum bu ya? Bunun kolları ne ayrılıyor? Buggy mi bu?
Evet. Abi yemin ediyorum. Neye benziyor kanka? Bu koca karaya benzemediğine göre.
Şef. Vallahi koca karı. Oğlum Buggy'ye de benziyor. Buggy'ye benziyor mu sence?
<laughs> Hayır benzemiyormuş ama Blade kullanıyor yani. Aa, ay dodge'layamadım skillini ya.
Ben şimdi ona bir skill atacağım. Aklı hayali duracak, izle.
Oy.
Bak yatırdım aşağı.
31 verdi yine bana.
30 verdi bana. Sen seviyorsun ya.
<laughs> Kanka ne bileyim oyun bugün bir garip. Nick'ten dolayı kanka. Ben baban ya.
Oyun mu garip acaba?
Yok. Nick'ten dolayı böyle davranıyor bana oyun.
Haklı sanki. Ben de katilime aşıktım. Snow bundan sonra gelmiyor bu arada. Bundan sonra çöl geliyor.
Emin misin? Abi Snow'a kadar o zaman çölde bitirir.
Evet.
Ya Snow gelmiyor muydu, emin misin?
Gel burada kapat. Yukarı çık, köprüye çık, köprüye çık gel.
Burada niye kapatıyoruz, erken değil mi de? Bir Yaki göstermese miydik?
Kaç dakika oldu bak bakayım dakikasına.
Bakayım.
20 dakika oldu yaklaşık.
Oha oğlum 35 dakika olmuş lan.
Gel.
<laughs> Bitirelim, doğru söyle.
Tam buraya ananı satayım.
Gel gel.
Heh.
Dostlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar, burada koyun.
<laughs>
<laughs> Kapat hadi.
Dostlar izlediğiniz için teşekkürler. Buraya kadar izleyen herkese. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.